Elhamdülillahi ve kefa ve salatu ve selamu ala Resulihil Mustafa ve ala alihi ve evladihi ve etba'ihi hum ehlus sıdkı vel vefa ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmil ceza. Nestağfirullah ve netubu ileyh ve bihi nesta'in emma ba'd. Değerli kardeşlerim, bugünlerde yine cübbeli bir rüya görmüş. Türkiye'de darbe ile ilgili efendim bir rüya görmüşmüş de hemen olmayacakmış da biraz geç olacakmış. Ekranlarda ve YouTube'da geziyor rüya tabirleri. Cübbeli'nin rüyalarına çok alıştık. Hapiste Fetullah'ı ve Said Nursi'yi görür. Görüşmelerini Adil Öksüz'le yapar. O FETÖ darbesinin büyüklerinden, önderlerinden, koordinatörlerinden. Fetullah Efendi ona efendim kitap gönderir ve kendisi de o kitaplar geldiğinde ifadesi aynen şu, ben e, ifadesini aktarayım. Ben diyor, internette şeylerde hepsi var konuşmaları. Hizmet ettiğim camianın bazı hocaları kıskançlık yüzünden bana bu zulmü reva görürken muhterem hoca efendinin bana şefkatle yaklaşması beni çok duygulandırmış ve bu yazıyı yazarken hıçkırıklara boğulmuştur. Hıçkırıklara boğulmuş ve hoca efendiyi de rüyasında görmüş. Ve o rüyayı gördükten sonra ilginçtir, ben daha artık hiçbir şekilde sizinle ilgili aleyhte konuşmayacağım. Metris'ten bir mektup uçarıyor. Ben çıktıktan sonra emniyet, yargı, hükümet gibi kurumların aleyhinde konuşup vatana ve millete hizmet eden, terörle ve diğer de tehlikelerle uğraşan bu kurumları yıpratacak hiçbir beyanda bulunmayacağıma dair Allah'a söz veriyorum falan söz veriyor, çıkıyor. Ve çok tesadüfe bakın ki Cübbeli'ye beraat veren kadro dışarıya çıkartan, bununla ilgili iddianameleri düzenleyenlerin tamamı da Ekincisinden Uysal'ına kadar o mahkeme heyetinin hepsi de FETÖ iddianamesiyle içeriye alınıyor, tutuklanıyor. on beş yirmi yıllar yargılanan hakimler. Yani onu bir el alıyor, içeride rüyasında gösteriyor, kitabını da eline veriyor ve ardından onu dışarıya salıveriyor. Şimdi kimlere saldırıyor? Ehl-i Beyt'e saldırıyor. Alevi kardeşlerimize saldırıyor. Ehl-i Beyt'i sevenlere saldırıyor. Profesör Doktor Haydar Başbey'e saldırıyor. Ha, çıktıktan sonraki vazifesi bu. Daha önce hiç Fetullah'ın aleyhinde faaliyet gösterdi mi? Yok. Kendisine biz dinler arası diyalogla ilgili dokümanlar ulaştı. Ben Nedim Hoca'yla, İlyas Hoca'yla, diğerleriyle görüştüm. Umre'de bir konuşma yaptılar. Bir ay Kur'an kurslarında diyalog aleyhine vaazlar, ne kadar büyük bir fitne olduğuna dair, arkasından Cübbeli'yi Moral Efendi bir ağırladılar. Çıktı tekrar <laughs> ekrana. Efendim Bana bir evrak getirmişler de ben tam okumadan böyle şeyler söyledim filan deyip viraj aldı. O rüya görmeler de bu viraj gibi virajlar. Şimdi bunlarla ilgili detaylı bu virajların ne kadar efendim yanlış, ne kadar hayali olduğunu ve hakikatte Cübbeli'nin ailesi, annesi, babasının da kökten, kökten kendi dilleriyle Said Nursi ekolünden, Fethullah'ın ekolünden geldiğini herkes biliyor ve kendileri konuşuyor. Şimdi böylesi bir cübbeli rüya görüyor. Ben şimdi soruyorum cübbeli, sana bu rüyayı şu anda gördüren, hapiste Fethullah Efendi'yi rüyada gördüm diye anlattığın o rüya gibi, Said Nursi'yi sakallı gördüm diye anlattığın o rüya gibi, yine Pensilvanya'dan bir sinyal mi geldi de bu rüyaları görmeye, ekranlarda rüyaları anlatmaya başladın? Veya seni ziyarete gelen Adil Öksüz, orada neler konuştunuz, bunlar belli mi? Belli değil. Niye? Silinmiş. Kim silmiş? Seni orada efendim koruyup kollayan kasetinde konuşmalarını da silmiş. Normal görüşme salonunda değil, başka bir görüşme salonunda görüşme ayarlanmış. Doğru mu? Doğru. Ha, o halde sen bütün bunları şeffaf, açık, net ortaya koymadan gördüğün hiçbir rüya geçerli değil. Çünkü senin adalet şartın ortadan kalkmış. Sen mevsime göre rüya, mevsime göre fetva, konjektüre göre rüya, konjektüre göre fetva üreten bir hal aldın. Bu iyi bir akıbet değil. Bu yanlış bir yoldur. Hapiste sana rüya gö- gösterenler şimdi dışarıda rüya gösteriyorlar. Gördüğün rüyaları da din diye, hakikat diye anlatıyorsun. Anlatma. Bilmiyorum de, bilme, bilme. Bir şey de bilme canım, bir şey de bilme. Her şeyi bilmen gerekmiyor. Bir şey de bilme. Her bilenin üstünde bir bilen, bütün bilenlerin üzerinde Allah vardır. Mahşer vardır, hesap vardır. O halde bu dini, bu Kur'an'ı, bu ehli beyti, bu vatanı, bu milleti, bu devleti zorda bırakacak, üzerine gölge düşürecek hiçbir işe tevessül etme. Benden sana tavsiye. Çok enteresan, ben yeni mesajda bir yazı yazmıştım. Bu yazı ile ilgili yirmi üç Temmuz olması gerekiyor. yirmi üç Temmuz iki bin on altı bir grup, bir tane başkomiser, iki tane emniyet görevlisi gazeteye geliyorlar. Ben de o hafta Malatya'da Ehl-i Beyt konferansındayım. Cuma günü. Cuma günü geliyorlar. Yazı İşleri Müdürümüz Recep Bahar Bey beni arıyor. Diyor ki ya böyle böyle seni ve gazeteden bir başka başyazar arkadaşımızla ilgili işte terörle mücadeleye çağırıyorlar. Nedir? Hayırdır bu çağırdıkları şey nedir? İşte bu yazı ile ilgili cübbeliği kotese atanların orada rüyasında kendisine Said Nursi ve Fethullah'ı gösterenleri, Adil Öksüz'le görüşmeleri ayarlayanların ve ardından da iddianamelerde somut şeyler, e, iddialar ortada iken işte bir e, yine FETÖ'den içeriye alınan bir heyet tarafından beraatinin verildiğine dair bir yazı yazmıştım. Arkasından da çekirdekten Fethullahçı diye bir yazı daha yazmıştım. Ve bunun için FETÖ'cü olma iddiasıyla beni Bakırköy'e çağırıyorlar. Kazım Bey, avukat Kazım Bey, Recep Bahar, ben altı ki beş altı kişilik bir ekip gidiyoruz. Neyse Antepli bir delikanlı vardı orada. Dedim ya siz hiç mi dedim bizim yazılarımızı okumadınız veya mahkeme kayıtlarına bakmadınız mı? Raşit Haylamaz diye bir FETÖ'cü vardı. Dava açmıştı. O davayı kazandım. Kelime-i tevhid olmadan peygamberin de insanlığa rahmet ettiğini, Muhammed Resulullah demeden rahmet ettiğini yazan bir kitabı bütün lise talebelerine bunu yutturuyorlardı. İşte peygamberin hayatı yarışması, valilik içinde, milli eğitim içinde, diyanet içinde. Ben birçok müftü arkadaşı aradım, durdurdum. Bunun üzerine dava açtılar. Zehirli diyalog diye manşetten vermiştim ben o yazıyı. Bu sebeple. Fethullah'ın bize açtığı bizzat davaları var. Kazandığımız davalar, Meltem T V ekranlarında yaptığımız programlarda bu diyalog karşıtı uluslararası fitne olduğunu, Deccal fitnesi olduğunu, ahir zaman fitnesi olduğunu, vatanı, milleti, dini, devleti hedef aldığını, bunun bir Vatikan projesi, uluslararası proje, Amerikan projesi olduğunu anlattık. Onun için davalar açtılar. Siz bunları görmediniz mi? Oradaki emniyetçi arkadaşlar inanın utançlarından yüzleri kızardı. Neyse hocam biz dedi bu konuyu bu faslı geçelim de diğer fasıllara geçelim. Geçtik, kapattık ve terörle mücadeleden biz ayrıldık. Sonra ben bu evrakın ki nereden gelmiş bu? Tokat savcılığından gelmiş. Tokat savcılığından orada biri güya başvurmuş. Oradan gelmiş. Oradan ifade alınması gerekiyormuş filan. Sonra hem avukat vasıtasıyla, Kazım Bey vasıtasıyla hem bizzat hem Tokat savcılığından hem İstanbul ilgili Bakırköy savcılıklarından bu evrakın sahibi kim? Bana yönelik bu iftiraya karşılık ben karşı dava açacağım. Kimler bu, bu projenin içerisinde diye çalışmaya girdim. Ne böyle bir evrak var, ne böyle bir ifade kalmış, ne böyle bir kayıt bırakılmış. Tokat'tan silinmiş, İstanbul'dan silinmiş, her taraftan silinmiş. Yani Cübbeli, senin kırk ayak rüyaların, efendim verdiğin mesajlar bu vatanın, bu milletin, bu devletin, bu da, bu bayrağın, bu dinin sahiplerini ürkütemez. Şimdi gördüğün o darbe rüyaları da vız gelir tırıs gider. Milleti dehşete, korkuya kaptırma ve o bu bahaneyle bu kaosu farklı mecralara sürükleme gayretinden vazgeç derim. Bu da sana bir tavsiyem olsun.